Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz bugün Alparslan?
Güvercinlere yemek veriyor.
Bugün hayvanlar günü mü anneciğim?
Evet.
Hayvanlara besleme günü değil mi?
Evet.
Gerçi her zaman beslememiz gerekiyor ama bugün ayrı bir özel onlar. Hadi bakalım ver hayvanlara. <laughs> Alparslan hepsi doluştular sana. Korkma tamam mı onlardan? Biraz uzağa da at Alparslan, uzağa da at yesinler. Tamam tamam, korkma korkma.
Ay, benim yanıma geliyorlar.
Korkma Alparslan, şu tarafa git. Hadi çabucak at onlara. Ver bana da biraz ben atayım.
Benim yanıma da attılar.
Ay şundan geçin. Hop hop hop.
Ay.
Alparslan ama sen ne kadar gidersen onlar daha çok gelir. Ver ben de vereyim onlara.
Anne ben de.
Şöyle. Uzağa at. Uzağa atarsan onlar da uzağa gider. Hadi. Çok uzağa atman lazım. Hadi.
Bak, bana uzatmayın.
Hadi Alparslan. Versene anneciğim. Alparslan çok azıcık veriyorsun ama bunlara. Ondan sana saldırıyorlar. Ver ben vereyim onlara, ver. Öyle değil ama uzaktakiler aç kaldı anneciğim. Hayır hayır öyle değil. Ne yaptın sen?
Anne ayağını soktular içine.
<gasps> Alparslan niye böyle şeyler yaptın? Onlara bildiğin işkence yaptın şimdi. Hepsini bir yere <laughs> dökülür mü Alparslan?
Gördün mü, hepsi yiyorlar.